iki bin iki yılında Eyüp Sultan'ın nüfusu iki yüz elli bin civarında Sayın Bakanım. Okul sayısı otuz dört. iki bin yirmi iki yılında Eyüp Sultan'ın nüfusu dört yüz on bin, okul sayımız yüz on iki. Bu, bu şekliyle de yüz on üçüncü okulumuz olmuş oluyor. Bu bölgenin tamamında yine bir lise ihtiyacımız var, yine bir ortaokul ihtiyacımız var. Biz yerleri konusunu ayarladığımızda gerek İl Milli Eğitim Müdürümüzle, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle, valimizle görüşüyoruz ve bunları hizmete açmaya devam ediyoruz. Bu süreçlerin tamamında hepinizin emeği var. Ben emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Bir dediğimizi iki etmediniz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Daha da devam edecek. Biz, sizler varsanız bizler de varız. Bizler varsak sizler varsınız. O yüzden birbirimize bağlıyız, bütünüz. O yüzden bu işlerin tamamını bir plan program içinde yapmak zorundayız. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Sağ olun, var olun. Emeğinize sağlık Sayın Bakanım.
İstanbul'un artık Eyüp ilçesinden diğer ilçelerine kadar otuz dokuz tane ilçesinde eğitimle ilgili o kronik olan problemlerin hepsini inşallah çözeceğiz. Bu güzel okulumuz gibi nice okullarımızı tüm ilçelerimize kazandırmaya devam ederiz. Sayın Belediye Başkanım bana söz hakkı doğuracak şekilde konuştu. Arsayı bulun, her türlü okulu yaparız. Okulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öğrencilerimize başarılı bir eğitim öğretim yılı, öğretmenlerimize başarılı, huzurlu ortamlarda eğitim öğretim yılı diliyor. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun ya Allah ya Bismillah.